Mehdi konusunda kıyamet öncesi yeryüzüne inip inmeyeceklerine dair birbiri ile çelişen rivayetler var. Bu hususta bizi aydınlatırsanız memnun oluruz demiş sevgili kardeşim. Aziz kardeşim, şunu söyleyeyim, Mehdi hidayete ermiş demektir. Hepiniz Mehdi'siniz. Siz geldiniz. Elhamdülillah. Dolayısıyla ne olur Mehdi bekleyip de kaçık uçuk adamlara fırsat vermeyin. Piyasada e, delilere fırsat vermeyin. Milletin başına bela etmeyin. Beklemeyin. Sizsiniz o. Unutmayın. Maalesef en sahih hadis derlemelerine de girmiş olsa da Mehdi ve Mesih rivayetleri bize Mesihiyattan ve İsrailiyattan gelmiştir. Hiç tereddüdüm yok. Mesele üzerinde çok durmuş bir kardeşiniz. Mesele üzerinde yıllar yılı ter döken bir kardeşiniz. Hiç tereddüdüm yok. Bunun bizimle alakası yok. Efendimizle alakası yok. Böyle mühim bir mesele olacak da Kur'an bir kez değinmeyecek. Olur mu böyle bir şey? Olur mu böyle bir şey? Kur'an öyle meselelere değinecek ki hiç yani ya bu meseleye değinmese de olurdu diyeceğiniz ama böyle önemli bir meseleye hiç değinmeyecek. Hayır. Dolayısıyla e, bu mesele hele hele müminin akidesini hiç ilgilendirmez. Zan ile akide sabit olmaz. Akidede zan olmaz, zanda akide olmaz. Bu meseleyi taşıyan rivayetler zan ifade eder. Dolayısıyla bu tip e, yaklaşım bize ait değil. Yahudilerde bu nasıl çıkmış? Babil'de çıkmış. Adamları almışlar, milattan önce beşinci yüzyılda Babil'e sürmüşler. Babil sürgünü sırasında Yahudi toplumunu bir arada tutmak için hahamlar, bekleyin kurtarıcı gelecek demişler. Ve orada çıkmış mesele. İşte Hazreti İsa'ya sahte Mesih demelerinin sebebi o. Hazreti İsa gelmiş. Ne yapmışlar peki? İnanmamışlar. Ve Hazreti İsa'dan sonra da Hristiyanlar bunu sürdürmüşler. Hristiyanların bunu sürdürmeleri de Roma'da uğradıkları zulüm. Bekleyin bir kurtarıcı gelecek. Gelmiş de mesela miladi üçüncü yüzyılda Anadolu'dan çıkmış Hristiyanların bir Mesih'i var. Ama taşıyarak öldürmüşler. Dolayısıyla hala geliyor. Hala geliyor. Bana da geldi iki tane.
Birinde geldi, hocam dedi, baş başa görüşme istiyorum dedi. Neyse tamam, çıkarmış arkadaşlar. Hocam dedi, size bir mesaj getirdim dedi. Kimden getirdin dedim. Allah'tan getirdim dedi. Ne getirdin dedim. Benim Mehdi olduğumu açıklama görevini Allah size verdi dedi. Tabii Kayserili misin diye sormadım. Ya dedim, Mehdi olduğunu açıklamak istiyorsa ben kendi Mehdiliğimi açıklarım. Seninkini niye açıklayayım? Dedim bak Allah rızası için sana yardım edeyim. Masrafın bana ait. Seni çok tanıdığım ve sevdiğim bir hekime göndereyim dedi. Bozuldu, kabul etmedi, çekti, çarptı, çıktı gitti. Efendim. Yani hakikaten zavallıydı. Hakikaten acınılasıydı. Ben yalan söylediğine inanmıyorum, onu söyleyeyim. Yalan söylemiyor. Şeytan parmağına takmış. Oynatıyor. Böyledir zaten bu işler. Yani yalan söylemiyor. Şeytan onun ağzından yalan söylüyor. Eğer siz şeytana fırsat verirseniz, yani cahilin sofusu şeytanın maskarası. Öyle olur. Ben neler gördüm ki bir görseniz. Allah geldi hocam diyor. E ne dedi dedim. Şunu, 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 şunu yap dedi. E sen ne yapacaksın? Yapacağım hocam. Peki Allah kitabında şunu, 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 şunu haram kıldığını söylüyor. Sen Allah'ın kitabıyla muamele edeceksin, rüyanla muamele edeceksin. Öyle ya hocam ne yapayım dedi. Dedim ki Allah değil senin rüyana gelen. Şeytan. Allah'ın sözü Allah'la çelişmez. Allah Kur'an'ında emrettiğini rüyada yalanlamaz. Dolayısıyla sen onun şeytan olduğuna bir inan. İnan ki yakanı bıraksın. Yoksa seni bir parmağına dolar, el aleme rezil eder, imanını da soyar alır. Allah emretsin. Öyle insanlar. Dolayısıyla öyle demiş hani latife olsun. Dördüncü Murat zamanında dördüncü Murat zamanın Şeyhülislam'ına sormuş. Ne yapalım biz bu sahte sofularla, dervişlerle hakikisini nasıl ayıralım? Demiş sultanım şöyle şöyle yap ayırırsın. Gelmiş efendim çıkmış bizim cahil sofunun bacasına.
Bacadan ya Abdi demiş. Ey kulum. Buyur ya Rabbi demiş, adam kalkmış tabii şeyden hemen toplanıp kum salli demiş. Kalk namaz kıl. Kılmış falan, neyse kılmış kılmış, yorulmuş tabii. Biraz oraya uyuyakalmış. Ya Abdi, efendim ya Rabbi. Kum salli. Kalk namaz kıl bir daha. Bir daha. Dördüncüde de uyuklamış tabii. Ya Abdi deyince yoruldum ya Rabbi. Bir de alimine var demiş Şeyhülislam. Bir de alimine gitmiş. Bacadan ya Abdi demiş. Hele kafire hele demiş. Yatağın yanındaki kızılcık sopasını almış çatıya. Padişahı kaçabildiği yere kadar kovalamış. Efendim, Allah'ın sesi bacadan mı gelir? Hele kafire hele diyormuş. Efendim. Dolayısıyla Allah'ın sesi bacadan mı gelir? Yani ya Abdi deyince buyur ya Rabbi diyen bir diyecek bir sürü adam var. Esasında bu meseleyi halletmek lazım. Bu meseleyi halletmediğiniz sürece bacadan ya Abdi diyecek bir sürü uyanık çıkar. Çıkar mı? Çıkar. Dolayısıyla hatırlamıyor musunuz Sakarya'da bundan iki sene evvel olan hadiseyi? Hatırlamanız lazım. Ben iyi hatırlıyorum. Sakarya'da e, Mekke'den geldiği belli olan bir mesaj geliyor. Efendim, mahkemeye düşmüş, yargılık bir olay olduğu için, hutbede hatta verdim bu olay üzerine. Ben Allah diyor. Cebrail'i yolluyorum. İki saat sonra orada o zamanın parasıyla, yani bugünün parasıyla bir buçuk milyon lira hazırla diyor. Efendim, safmış demek ki adam, varlıklı bir adammış. Neyse iki saat sonra geliyorlar. Bu da hazırlamış, vermiş. Yahu Cebrail niye iki saat sonra geliyor diye sormuyor adam. Mahkemeye düşmüş bir olay olduğu için söylüyorum. Ve adam parasını alamamıştı. Olay adliyeye intikal etti, mahkemeye intikal etti. Ve gerçekten çok tipik bir hadise. Bu memlekette bu oluyor mu? Daha bilmediğimiz neler oluyor? Bu basına yansımış hadise. Adliyeye yansımış hadise. Yani aziz müminler, güzel kardeşlerim, ne olursunuz? İnanıyorsanız da bir delil üzere inanın, Kur'an söylüyor bunu. İnkar ediyorsanız da bir delil üzere inkar edin. Aman imanınızı ciddiye almazlık yapmayın.
Yoksa birileri makaraya sarar. Yazık olur. Yazık olur. Onun için bu o, mühim bir mesele. Bu Mehdi ve Mesih meselesi daha uzununu isteyen, daha ayrıntısını isteyen fakirin bu konuda makaleleri de var. Bazı eserlerinde müstakil bölümler de var. Burada söylemeyeyim, şık kaçmaz. İnşallah ararsanız eserlerimin içindeki o bölümleri okursanız